Arkadaşlar, ben Evren Karagöz. Kusura bakmayın. Bugün sizlerle beraber pamukluları, yani bornozları ve beyaz çamaşırları yıkayacağız. 90 derecede. Onu size göstereyim dedim. Nasıl yıkıyorum, makineye ne koyuyorum, onu sizlerle göstereceğim. Şu an bunlar bornoz, bunlar da beyaz çamaşırlar. İçine şöyle atıyorum. Göstermek için şöyle atıyorum. Makinenin kapağını kapatıyorum. Programı ayarlayacağım şimdi. Makinemizi açıyoruz. Programı pamukluyu aldık. Derecesini 90 derece yapıyorum. 60-90. Bu program yük sensörlü. Hatta burada terazi işareti var. Devrini düşüreceğim. 1000 devir. Başka hiçbir şey yapmıyorum makineye. Makineyi açıyorum. Ön işlem, ön yıkama falan yapmıyorum. Şu an pardon, şunu unuttum. Bir adet bulaşık tableti. Bulaşık tabletini File Market'ten aldım. Ucuz. A101'de BİM'in kendi ürünleri var. BİM'inki Bint Activit. A101'inki de Birit. Onlar da ucuz. Aynı fiyatta hemen hemen. Ucuz diye bunu kullandım. Yani zaten bu benim çamaşır makinesi, çamaşırlar için aldığım tablet. Bu tableti makinenin içine atıyorum. Attım. Şu an burada. Çamaşır sodası var elimde. Çamaşır sodası. Ölçü kadar koyayım. Çamaşır sodası. Çamaşır sodasını sakın deterjan gözüne koymayın. Çünkü çamaşır sodası suyla tepkimeye girdiği için taşlaşacak ve çamaşırları işlemeyecek. O yüzden kazanına koyuyorum. Kazanına döküyorum. Çamaşırların üzerine. Sonra makinenin kapağını kapatıyorum. Ve deterjan gözüne normal beyazlar için kullandığımız deterjan koyuyorum. Bu kadar yeterli olacak. Şu kadar. Siz de sıvı deterjanların bazı da sıvı deterjanlarının kapakları ölçekli oluyor. Onları atmayın. Değerlendirin bu şekilde. Size bir püf nokta. Bunu ben ön yıkama yapmayacağım için ana yıkama gözüne döküyorum. Ana yıkama gözüne döküyorum bu deterjanı. Ana yıkama gözüne. Tamam. Deterjanımızı döktük. İsterseniz yumuşatıcı da koyalım. İsterseniz ama siz de koyabilirsiniz. İstiyorsanız tabii. Ben koyacağım. Ben koyacağım yumuşatıcı Vernel Max. Şu an açıyorum yumuşatıcımızı. Açtık.
Çok koymayacağım çünkü çamaşır az, sizin fazlaysa arttırabilirsiniz miktarını. Ben şu anda yumuşatıcıyı bu kadar yeterli benim için. Bu kadar. Miktarlarını siz ayarlarsınız. Bunu da yumuşatıcı gözüne döküyorum. Makineyi şimdi çalıştıracağım. Deterjan gözünü kapatıyorum ve makineyi başlatıyorum. Bir 5-10 dakikada çalışmasını göstereceğim size. Şu an çamaşırın yükünü ölçüyor. Süresini ona göre ayarlayacak. Şu anda. Bir de diğer tarafı dönecek şimdi. 1 saat 46 dakikaya indirdi süreyi. Bornoz çünkü ağır olduğu için. Biraz daha azaltabilirdi eğer sadece beyaz çamaşırlar olsaydı. Şu an su alıyor arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz yan tarafında kazanın. Şu an su alıyor. Şu an yıkamaya geçti. O su alırken size yeni almış olduğumuz Altus AL445 NIX bulaşık makinesini göstereceğim arkadaşlar. Böyle yeni aldık bunu. 14 kişilik ekstra kurutma, ekstra durulama özelliği var. 5 programlı bir makine. Hatta şunu şöyle durduralım, içine bakalım. Bulaşıklar yıkanıyor. Yoğun 70 programında şu anda makinemiz. Yoğun 70 programında yıkanıyor.
Çok güzel bir makine aslında yani. Çok güzel yıkıyor. Memnun kaldık gayet. Eski makinemize göre daha iyi. Boştu eski makinemiz, 7 programlı. Hiç memnun değildik. Aldığımızdan beri hiç doğru düzgün bulaşık yıkadığını görmedik. Makinemiz bizim bozuldu ve yeni makine almaya karar verdik. Çok memnunum. Alacak herkese tavsiye ederim makineyi. Biz Inox'unu tercih ettik. Bak N, I, X, I da Inox'tan geliyor. Eğer siz bunun direkt grisini alırsınız ekran paneli gibi. Şu kısım renk alırsınız gri. O da NSX oluyor. Silver'dan geliyor. Eğer beyazını alırsanız da NX modeli oluyor. Çok güzel makine. Tabi inox biraz daha pahalı. Beyaz diğerlerine göre daha ucuz. En ucuzu beyaz olanı. Bu seride. Şu an makine yıkamaya geçti. Gösteriyorum. 1 saat 43'e süre. Makine şu anda çok güzel yıkıyor gayet. Size bir de tam hızlı dönerken göstereceğim. Köpük yaparken çok hızlı dönüyor bu. Daha iyi şey yapıyor. Şu an köpük yaptı. Kusura bakmayın, arada bir mesaj sesi geliyor. Yıkaması gayet iyi. Çok güzel. Yani bulaşık makinesinde Bosch'u kesinlikle önermiyorum. O konuda sakın soru işareti kalmasın aklınızda. Eğer bulaşık makinesi alacaksanız Altus öneririm. Hem fiyatı iyi. Yani Grundig'de de aynı modeller vardı. Ama Grundig daha pahalıydı Altus'a göre. O yüzden Altus tercih ettik. Hem daha fazla özellik var Altus'ta. Grundig'in bu modelinin en alt serisinde. Yani böyle her şeyi böyle. Sadece ekstra kurutma özelliği yok. Yani daha pahalıydı yani. 300 lira mı 400 lira mı o civarlarda fark var yani en alt modeliyle. Çok güzel bir makine. Çok güzel.